Merhaba arkadaşlar, şimdi Türkiye'nin mutlak konumu, yani Türkiye'nin matematik konumuyla devam ediyoruz. Hazırsanız dersimiz başlasın. Evet arkadaşlar, dersimize geçerken hemen Türkiye'nin mutlak konumuyla başlarken şöyle söylüyoruz. Matematik konum bir yerin ekvatora ve başlangıç meridyenine göre konumunu ifade ederdi. Yani bir yerin paralelleri ve meridyenlerinden söz ediyoruz. Yani daha da açık bir ifadeyle bir yer ya da bir ülke dünya üzerinde güney yarımkürede mi, kuzey yarımkürede mi? Ya da kuzey yarımkürede ise hangi enlemlerde? Ya da başlangıç meridyeninin doğusundaysa hangi boylamlarda yer alır? Kısacası bir ülkenin dünya üzerinde yer aldığı koordinatları gösterebilir. O zaman Türkiye'nin mutlak konumunu incelerken Türkiye için ben Türkiye kuzey yarımkürede, yani ekvatorun kuzeyinde yer alır diyebilir miyim? Diyebilirim. Aynı zamanda Türkiye için ben Türkiye Greenwich'in, yani başlangıç meridyeninin doğusundadır diyebilir miyim? Diyebilirim. Kısacası ben size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, şuraya ben şöyle kısa minik şöyle bir ekvator çizdim. Bakın şuraya da bir başlangıç meridyeni çizdim. Greenwich, Türkiye hem kuzey yarımkürede hem de başlangıç meridyeninin doğusunda ve orta kuşakta yer alır Türkiye. Bunu biliyoruz. O zaman diyorum ki Türkiye ekvatorun kuzeyinde, Greenwich'in doğusunda yer alır mı? Alır. Peki Türkiye yengeç dönencesinin kuzeyinde yer alır. Arkadaşlar Türkiye'nin koordinatları nasıldı? Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralelleri, yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında yer alır. Peki yengeç dönencesi nerede? Yengeç dönencesi kuzey yarımkürede yirmi üç derece yirmi yedi dakika kuzey enleminde yer alır. Peki Türkiye otuz altı kırk ikide yer alıyorsa yengeç dönencesinin kuzeyinde ve aynı zamanda bir orta kuşak ülkesidir diyebilir miyim? Diyebilirim arkadaşlar. Peki Türkiye'yi düşündüğümüz zaman Türkiye'nin en kuzeyinden geçen, Türkiye'nin en kuzeyinden geçen, en kuzeyinden geçen paralelimiz hangisi? kırk iki. En güneyinden geçen paralelimiz hangisi? otuz altı. En batısından geçen meridyenimiz hangisi? yirmi altı. En doğusunda geçen meridyenimiz de kırk beş. O zaman diyorum ki arkadaşlar, Türkiye'nin uç noktalarını düşündüğümüz zaman Türkiye'nin en kuzeyi hangisi? Sinop İnceburun.
En güneyimiz hangisi? Hatay Beysun Köyü. Peki en doğumuz hangisi? Iğdır Dilucu. En batımızda Gökçeada Avlaka Burnu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ederken geldim hemen. Peki Türkiye'de hemen geldiğimde arkadaşlar, geldiğimde bakıyoruz ne var şimdi. En batımızda Gökçeada Avlaka Burnu arkadaşlar. Peki geldik şimdi sorularımıza. Bakalım sorularımızda ne var? Türkiye'nin coğrafi koordinatları düşünüldüğünde yukarıdaki haritada gösterilen N noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakın şimdi Türkiye'nin en güneyinden geçen paraleli yazıyorum. otuz altı, kırk iki kuzey paraleli, en kuzeyi, en batısı yirmi altı doğu, kırk beş doğu. Peki N'nin olduğu yerin paraleli ne? Paralel otuz altı. Peki N'nin olduğu yerin meridyeni kaç? yirmi altı. O zaman paraleli otuz altı, meridyeni yirmi altı. Sorumuzun cevabı Ankara oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Geldim on beşinci sorumuza. Aşağıda verilenlerden hangisi Türkiye'nin mutlak konumuyla ilgili doğru bir bilgi değildir? Mutlak konum dediğimiz matematik konum. Ekvatorun kuzeyindedir. Doğru mu? Doğru. Başlangıç meridyenine göre doğuda yer almaktadır. Greenwich'in doğusunda doğru. Başlangıç meridyeni olan Greenwich'e göre yerel saati daha geridir denilmiş. Bakın B şıkkında başlangıç meridyenine göre daha doğuda yer alır dersem, daha doğudaysa doğuya doğru gidildikçe yerel saatler daha ileridir. O zaman Türkiye'de yerel saat Greenwich'ten daha ileri olmak zorunda. Ama C şıkkında Türkiye'nin yerel saati Greenwich'in yerel saatinden daha geridir denilmiş. Bu bilgi yanlış. Ilıman kuşakta yer almaktadır. Yani orta kuşakta yer almaktadır. Doğrudur. Yengeç dönencesinin kuzeyindedir. Yengeç dönencesi nerede? Kuzey yarımkürede yirmi üç derece yirmi yedi enleminde. E biz otuz altı kırk ikideyiz. O zaman otuz altı kırk iki yirmi üç yirmi yedinin daha üzerinde, daha kuzeyinde diyebiliyoruz. Sorumuzu Ceyhan olarak verdik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Geldim Türkiye'nin matematik konumunun, yani mutlak konumunun sonuçlarına. Bir kere Türkiye'de arkadaşlar biz orta kuşaktayız. Benim size bir önerim var. ÖSYM'nin hiç vazgeçmediği bir şey var. ÖSYM diyor ki arkadaşlar, Türkiye orta kuşakta. Biz orta kuşakta yer aldığımız için bizde kesin olarak gözlenen dört tane sonuç var. Kesin orta kuşakta olmamızın kanıtları olarak dört tane sonuç var. Ben bunları alfabemizin ilk dört harfi A, B, C, D diye kodladım. Nasıl hocam? Bakın A, B, C, D. Türkiye'de Akdeniz iklimi görülür.
Batı rüzgarlarından etkilenir. Cephe yağışları görülür. Dört mevsim belirgin. Akdeniz iklim kuşağındayız. Bu yüzden biz de maki, maki doğal bir yetişme alanındadır değil mi? Ya da turunçgil ve zeytin tarımı doğal olarak yetişebilir Akdeniz ikliminden dolayı diyebilir. Ve Türkiye orta kuşakta olduğu için batı rüzgarlarının etkisindedir diyebilir. Ve Türkiye orta kuşakta olduğu için tam arada kaldık. Alttan sıcak gelir tropikal kuşaktan. Yukarıdan kutup kuşağından soğuk gelir. E şimdi güneyden sıcak geldi, kuzeyden soğuk geldi. Sıcakla soğuk arasında kalırsam terleme olur. Ne olur? Cephe yağışları olur. Olayın mantığı bu. Sanki kışın arabayla bir yere giderken arabanın camlarının ıslanması gibi ya da buğulanınca sileriz. Niye? İçeri sıcak, dışarı soğuk. Aynı mantık bu. Bir de Türkiye öyle bir yerde ki orta kuşakta. Orta kuşakta güneş ışınlarının düşme açısı yıl boyunca çok değişiyor. Bazen dike yakın geliyor, dik gelmese bile dike yakın yaz oluyor, sıcak. E bazen eğik geliyor, kış soğuk. Yani hem sıcak hem soğuk. Yıllık sıcaklık farkları oluyor. Yani kısacası Türkiye'de dört mevsim yaşanır. O zaman diyorum ki Türkiye'de Akdeniz ikliminin görülmesi bir, batı rüzgarları iki, cephe yağışları üç, dört mevsim belirgin. Bu dört özellik benim orta kuşak ülkesi olduğumu kanıtlar. Ama illaki kuzey yarımküre değil, güneyde de olsak bunlar görülebilirdi. Bunu söyleyeyim. Bu benim yarım küremle ilgili bir şey değil. Bu orta kuşakta olmamın kanıtları, sakın karışmasın, dikkat. Tamam mı? Ama şöyle derse, Türkiye'de dört mevsim yaşanır derse orta kuşak. Ama aynı anda dört mevsim derse, aynı anda dört mevsim yaşanır derse aynı anda ifadesi mikro klima. Yani hocam aynı anda dört mevsim ne, mikro klima ne? Mesela Antalya'da denize girilirken aynı anda Kars Sarıkamış'ta kayak yapanlar var mıdır? Var. Peki Antalya'daki denize girerken Kars'taki kayak yapıyorsa kayak yapılan yerde hava soğuk. Niye soğuk? Yüksek. Yükselti neye girer? Özel konuma girer. O zaman dört mevsim yaşanması derse matematik konum, ama aynı anda dört mevsim derse o artık nedir? Özel konum, yani göreceli konumdur, buna dikkat. Ve Türkiye'de arkadaşlar güneş ışınları hiçbir zaman doksan derecelik bir açıyla gelmez. Bu yüzden hiçbir zaman bizde gölgede sıfır olmaz. Ama bu benim kesinlikle orta kuşakta olduğumu kanıtlamaz. Neden? Kutup kuşağında da güneş ışınları dik açıyla gelmez. E dolayısıyla benim orta kuşakta olduğumu kanıtlayan beş değil, sadece dört madde kesin. Şunlar benim orta kuşakta olduğumu kanıtlar. Yazıyorum. Bunlar benim neyimi kanıtlar hocam? Orta kuşak.
Bu da orta kuşakla ilgili. Orta kuşakla ilgili. Yani kutup kuşağına da ait bir özellik olabilirdi. Onun için bu dört maddeyi aman dikkat diyorum. Sınavda gelir, gelir, gelir. Peki. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyorum. Mutlak konumla ilgili. Güneş ışınları daima güneyden gelir ve öğle vakti gölge yönü her zaman kuzeye düşer. Yani ekvator bizim güneyimizde olur. Ekvator güneyimizde olduğu için güneş hep güneyden gelir ve gölgeler kuzeye düşer. Doğru mu? Doğru. Çünkü hiçbir zaman bize dik açıyla gelmez. Ve bu yüzden dağların hep güney yamacı daha sıcaktır. Hocam nasıl? Bakın şöyle yapalım arkadaşlar. Ekvatorumu çizdim. Şurası tropikal kuşak. Bakın şurası da orta kuşak olsun. Türkiye orta kuşakta olduğu için, daha doğrusu dönencelerin dışında, aynı zamanda dönencelerin dışında olduğu için Türkiye'de dağların hangi yamacı ekvatora dönük? Hangi yamacı? Güney yamacı. O zaman güney yamacı daha sıcak. Ama güney yarımkürede orta kuşakta olsaydık dağların kuzey yamacı ekvatora dönük olacaktı, daha sıcak olacaktı. O zaman Türkiye'de dağların güney yamacı her zaman ışınları daha dik alır. Biz buna da bakı diyoruz. Bu da sonuçta matematik konumumuzla ilgili bir şey. Yarım küremizi tespit etti en azından. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe çizgisel hız azalır. Arkadaşlar kuzeye doğru gidersem kutuplara doğru gitmiş oluyorum. Dünyanın dönüş hızı azalır. Kuzeye doğru gidersem ışınların düşme açısı daralır. Yani ışınların boyu uzar, hava soğur değil mi? Şimdi ışınların boyu uzarsa atmosferde aldığı yol uzar. Işınların atmosferde aldığı yol uzayınca atmosferde sarf ettiği enerji, yani tutulmalar, kayıplar artar. Ama ekvatora doğru gidersem ışınlar daha dik açıyla gelir. Daha dik açıyla gelince ışınların boyu kısalır, daha az tutulma olur. Bu doğrudan ışınların düşme açısıyla ilgili bir durum. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe gölge boyları uzar. Çünkü güneş ışınları daha eğik gelir. Güneş ışınları daha eğik gelince, mesela sabah vaktinde gölgem nasıl uzunsa kutuplara doğru gidildikçe de gölge boyları ne olur? Uzar arkadaşlar. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe gece gündüz süre farkları artar. Mesela ekvatorda on iki saat gece, on iki saat gündüz var. Ama kutuplara doğru gidersem gece gündüz süre farklarım ne oluyordu? Önceki videolarımızda da bahsettik. Doğrudan artar. Kuzeye doğru gidildikçe tan ve grup süreleri uzar. Çünkü ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe dünya daha yavaş dönmeye başlar. Dünya daha yavaş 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 dönerse, daha yavaş dönerse güneşin doğuşunu izlemek istersem daha uzun sürer bu.
Ama ekvatorda güneşin doğuşunu izlemek istersen güneş hemen doğar. Bir dakika, iki dakika. Ama kutuplarda belki saatlerce bu durum sürebilir. Biz buna tan ve grup süresi ya da alacakaranlık süreleri diyoruz. Yine güneyden kuzeye doğru gidildikçe denizlerin tuzluluk oranı azalır. Çünkü hava soğuyor. Kuzeye doğru gidildikçe hava soğuduğu için denizler daha az ısınır, daha az buharlaşır, tuzluluk azalır. Bu yüzden Akdeniz'in tuzluluğu Karadeniz'den fazla. Çünkü Akdeniz daha sıcak, buharlaşma daha çok. Su gitti, tuz kaldı. Su gitti, tuz kaldı. Bu yüzden kuzeye gidildikçe denizlerin tuzluluğu da azalır. Yine güneyden kuzeye doğru gidildikçe kalıcı kar sınırı, tarım, hayvancılık, ormancılık sınırları alçalır. Neden? Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe hava soğuduğu için hava soğuyunca kalıcı karlar daha aşağılara iner. Kutuplara doğru gidildikçe insanlar soğuktan etkilenmemek için dağların daha aşağılarına, eteklerine yerleşir. Çünkü yukarılar soğuk. O zaman daha aşağılarında tarım yapar. Daha aşağılarında hayvancılık yapar. O zaman kutuplara gidildikçe kalıcı karlar aşağı iner. Tarım sınırı aşağı düşer. Hayvancılık aşağı düşer. Yerleşme alanları aşağıya düşer. Aslında hep enlemden bahsediyoruz değil mi? Hatırlar mısınız? Enlemin sonuçları, enlem zaten matematik konum. E, kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürür. Güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı artırır. Çünkü ekvatordan gelir. E, güney yarımkürede olsam tam tersi olacaktı bu sefer. Güney yarımkürede de mesela şuradan bakın, ekvator burası. Güney yarımkürede kuzeyden esenler ısıtır. Güneyden esenler soğutur. Tam tersi. Bu da doğrudan yarımküreyle ilgili bir durum. Doğusuyla batısı arasında yetmiş altı dakikalık zaman farkı var. Niye? E, Türkiye yirmi altı kırk beş, bakın yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında yer alır. E, yirmi altıdan kırk beşe gidene kadar on dokuz tane meridyen geçer. on dokuzla dört dakikayı çarparsam, on dokuzla dört dakikayı çarparsam yetmiş altı dakikalık bir zaman farkı olur. Hatta şunu da ekleyelim. Türkiye'nin en güneyi ile en kuzeyi arasında kaç tane paralel geçer? En güneyimiz kaç? otuz altı. En kuzeyimiz kaç? kırk iki. otuz altıdan kırk ikiye gidene kadar altı tane paralel geçer. altı çarpı yüz on bir altı yüz altmış altı kilometre olur. Onu da böyle hesaplayabiliriz. Doğu batı yönünü de dakikayı hesapladım. yetmiş altı dakika ama mesafeyi bulamıyorum. Niye? Çünkü meridyenler arasındaki mesafe her yerde yüz on bir kilometre değil. Ekvatorda olsaydı on dokuz tane meridyeni yüz on bir ile çarpabilirdim. Ama Türkiye ekvatorda değil. Kutuplara gidildikçe ne olur? Daralma olur. yüz on bir ile çarpamıyorum.
Yerel saat her zaman başlangıç meridyenine göre daha ileridir. Çünkü biz daha doğudayız arkadaşlar. Evet, bunları biliyoruz bence. Şöyle bir toparlamış da olduk. Dilerseniz hemen on altıncı sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin mutlak konumuyla açıklanamaz? Yani matematik konum değil. Hakim yağış şeklinin cephe, cephe yağışı, orta kuşak. Bakın, mikroklima bölgelerinin oluşması, mikroklima, yani mikroklima demek dar alanlı sıcak yerler. Mesela Iğdır, çukurda kaldığı için sıcak, çukurda. Anamur, rüzgarlardan etkilenmiş, dağlardan gelen fön rüzgarı, çevresine göre sıcak, muz tarımı yapıyoruz. Bu gibi yerler mikroklima diye geçer. Onun için bu doğrudan özel konum, çukurda kaldığı için diyorum. Yani göreceli konum. Aynı anda tek ortak saat, saat boylamla ilgili matematik konum. Cisimlerin öğlen vakti gölgesi kuzeye düşer. Zaten gölge boyu, gölge yönü, gece gündüz süresi, yer çekimi, bunlar hep matematik konuma girer. Yıl içinde dört mevsim belirgin yaşanır. E matematik konum. Aynı anda dört mevsim deseydi o özel konum olurdu. Ona dikkat. O zaman sorumun cevabı Bursa oldu arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Geldim on yedinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin matematik konumuyla ilgili bir ifade değildir? Başlangıç meridyeninin doğusunda yer alır. Doğru, biz Greenwich'in doğusundayız. Tarihi İpek Yolu üzerinden geçer. Tarihi İpek Yolu üzerinden geçmesi size soruyorum. Yollar, ulaşım, ticaret, turizm, bu mutlak konum mu, matematik konum mu yoksa göreceli konum mu, yani özel konum mu? Aman dikkat. Başlangıç paralelinin kuzeyinde bulunur. Yani ekvatorun kuzeyindedir. Matematik konum. Orta kuşakta bulunur. Matematik konum. Dönencelerin kuzeyinde olur. O da matematik konuma girer arkadaşlar. Peki. Devam ediyoruz arkadaşlarım. Geldim sıradaki sorumuza. Yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi Türkiye'nin mutlak konumunun sonucudur? Kaç tanesi mutlak konumun sonucudur? Türkiye'de jeotermal enerji potansiyelinin fazla olması, yerin kırıklı olması, faylı olması ile ilgili, yani kaplıcalardan söz etmiş. Bu direkt özel konuma girer, yani göreceli konum. Türkiye'de düz bir zemine güneş ışınları dik açıyla gelmez. Çünkü biz dönencelerin dışındayız. Dünyada ışınların dik açıyla geldiği tek alan iki dönence arası. Yengeçle Oğlak dönencesinin arası. Onun için Türkiye'de düz bir zemine ışınların dik açıyla gelmemesi doğrudan mutlak konuma girer. Aldım. Türkiye'de kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı azaltır. Kuzey yarımkürede olduğumuz için kuzeyden esen rüzgarlar kutuplardan gelir. Bu da hemen mutlak konuma girer.
Türkiye'de dağlar genelde doğu batı yönlü uzanır. Dağların uzanışından söz etmiş, yer şekillerinden söz etmiş. Özel konum olur. Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrilidir. Bu da hemen özel konum olur. Hangileri mutlak konumun sonucudur demiş. Hangileri, hatta kaç tanesi, tane olarak sayarsam özel konum, özel konum, özel konum, güneş ışınlarının düşme açısı, matematik konum, kuzeyden esen rüzgarların sıcaklığı azaltması, matematik konum bir ve iki, toplamda iki tane oldu arkadaşlar. O zaman kısa bir ara veriyoruz. Türkiye'nin özel konumuyla buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.